Merhaba dostlarım. Bugün yeni bir kod videosuyla hepinizle birlikteyim. Bugün ne kod çekeceksin diye sorarsanız, bugün karısı kod çekmeyi düşünüyorum. O zaman videoya geçelim. Geçelim videoya. Tavuk neden baktı hiç bana fikrim yok. İlk kodumuz okozor diken atmayı göstereceğim. Bir dakika, bir el hareketini açayım. Tamamdır. Şimdi gösteriyorum kodu. Bu en yakındakine gidiyor arkadaşlar. En yakındaki varlıklara gidiyor. Siz bunu yine Roblox'la yapabilirsiniz daha iyi. Benim Roblox çalışmadığı için ben yapamıyorum. Şimdi koyunu koyun buralara. Açtım. Gördüğünüz gibi o zor diken atıyor. Şöyle bir dakika. Bak yemi sattı ben göstermeden. En yakındaki oyuncu ya da varlıklara gidiyor. Ama birazcık bekleme süre bekleyebiliyor. Siz bunun hızını ayarlayabilirsiniz. Kod bu arkadaşlar. Şöyle yazın şurayı. Bir dakika. Kod şöyle yazabilirsiniz. Buradan yenile ona gecikmesi bes olursa benim gibi yapabilirsiniz. Hızını ayarlayabilirsiniz. Şunu kapatayım. Şimdi ikinci kodumuz ne olsa, hava, ok yağmurunu göstereyim arkadaşlar. Ok yağmuru güzeldir. Şimdi gidip onu göstereyim. Ok yağmuru bu olması lazım. Şimdi çok yağdığı için, oyun kastığı için açıp bırakacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha açayım. Gördüğünüz gibi yağıyor. Başka etrafta da yağıyor. Bunu siz yine ayarını göstereceğim, yapabilirsiniz. Bütün alana yağıyor. Bütün alan değil de kapsadığı kadar. Şimdi onu nasıl ayarlayabilirsiniz? Onu göstereceğim. Şimdi kod bu. Şu 50 yazıyor ya, bu blok arkadaşlar. Bunları değiştirebilirsiniz. Mesela 10 10 yapalım. 10 10 blok ötesine atıyor. 10 yapalım. Bakalım şimdi. Bir dakika, çalışmadı. Gelmiyor. Sadece herhalde bu 50'de çalışıyor. Siz bunu 50'de kullanacaksınız herhalde. Ben ayarlayabiliyoruz diye biliyorum ama siz bunu bulursunuz arkadaşlar. Ben bulamadım şu anda.
Açayım. Bak bunda çalışıyor. Bunda sıkıntı yok. Abi şöyle şimdi topla topla topla. Oyun kasıyor gördüğünüz gibi. Abo. Topla topla topla. Ben bunları toplayıp geliyorum. Toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Az kaldı, bitecek. Yeter o kadar ya. Oyun kasmıyor zaten. Bayağı da toplamışım. Şimdi ikinci kodumuz ses kodu. Bu ki, hangi efsaneye ait olduğunu bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Sesini açayım oyunun. Şöyle bakayım, ses geliyor mu? Geliyor. Ben susacağım, siz dinleyin. Kod buydu arkadaşlar. Kodu göstereyim. Kod bu bence mükemmel bir kod yani. Arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Mük bir komut. Çok sevdim ben. Bunu bir de Iceman'in el hareketiyle yaparsanız daha korkunç olur. Bu neyimiz? Bu baskı kod. Şimdi size kafa koparmayı göstereceğim. Kafamız gidecek yani. Şu el hareketini bir kapatalım. Şunu bir dakika kapat, tamam. Şimdi kafa koparmayı göstereceğim. Kafa koparma, gördüğünüz gibi kafamız gitti. Böyle gitti, yukarı falan da gitmiyor. Kafamız direkt gidiyor. Önden nasıl gözüküyor? Bir de önden bakalım. Hızlıca öne öne alıyorum. Önden de böyle gözüküyor. Biraz garip yürüyor gibi geliyor bana ya. Niyeyse garip yürüyor sanki. Bakınsana. Bence öyle. Bundan nasıl kurtulacağız diye sorarsanız oyundan çıkacaksınız ya da üstünüzü değiştireceksiniz. Ben şöyle üstümü değiştireceğim. Şöyle yaptım. Şimdi karakterime geçeceğim. Aynı. Bir dakika. Yanlış şeylere bastım. Karesi ortalık. Şuradan soyunma odasına geç. Tamamdır. Niye olmuyor? Bir dakika. Karakteri tekrardan yapayım ben mi?
Bayağı bir de gittik. Şunu bir daha yapayım ben. Arkadaşlar bunun için ya oyundan çıkıp ya da kostümümüzün bir daha yapmanız lazım. Ben oyundan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda oyuna giriyor. Bakalım olacak mı? Girmesini bekleyelim. Sonra kodu gösterip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Evet, gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Oyun bozuldu. Şuna bakın sana. Çok komik duruyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Ben bunu çözemedim kafasını geri getirmeyi de. Bu 3'te kadar gidiyor. Normalde bu böyle değil. Bir dakika. Çok merak ettim. Birinci sahızı alacağım. Birinci sahıza bir alayım şunu. Normal gözüküyor. Kafada da yok. Neyse bunun kodu da bu arkadaşlar. Birazcık uzun evet biliyorum ama. Ona gözükmesi böyle. İyi, buradan yenile yapın. Kapatalım. Biz hiç kapatmayı denemedik. Şimdi gitmiş mi? Biz niye kapatmayı denemedik? Yine gitmemiş. Bakayım kafada duruyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bundan sonra o konsey kalesini atabilirim. Ama 10 like gelmedi. O yüzden çekmeyebilirim de. Bundan sonra Yüce Usta'nın ifşası falan gelebilir. Spoiler verdim ama biraz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.